Düzgün beşgenimiz, karemiz verilmiş. Bizden x ile gösterilen açı istiyor. Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bir düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derece? yüz sekiz derece. Ha, ola ki unuttuk diyelim. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Herhangi bir düzgün çokgenin kenar sayısını gelir üç yüz altmış dereceye bölersek, yani üç yüz altmış derece bölü n ifadesi bize neyi veriyordu? Dış açıyı veriyordu. E burada bir beşgen var. O zaman üç yüz altmışı beşe bölersek dış açımız kaç derece gelecek? yetmiş iki. Yani şöyle uzatırsak bura kaç derece gelecek? yetmiş iki. E haliyle buraya yetmiş iki derece olunca burası da ne olacak arkadaşlar? yüz sekiz derece gelecektir. Yani herhangi bir çokgenin iç açısını bulmak istiyorsanız önce dış açıyı bulun. Sonra ne yaparsınız? İç açıyı bulursunuz. Peki o zaman şuralar hep kaçar derece gelecek? yüz sekizer derece. E burada bir kare var. Ben biliyorum ki karenin köşesi kaç derece? doksan derece. E düzgün beşgenin kenarları birbirine eşit. Bakın A B, B C, C D, D E, E A birbirine eşit. E karenin de bir kenarı B C olduğu için o zaman bunlar da eşit. Dolayısıyla şu an mavi ile gösterdiğim bu sekiz tane çizginin sekizi de birbirine eşit. E dolayısıyla Adana, Bursa, Fatsa'da ne oldu arkadaşlar? Bakın mavi çizgileri görüyorsunuz. Bir ikizkenar üçgen oldu. yüz sekiz, doksan da yüz doksan sekiz. O zaman şuraya kaç derece kaldı? Rahatlıkla hesaplayabiliriz, doğru mu? üç yüz altmıştan yüz doksan sekizi çıkartırsam kaç kalacak arkadaşlar? yüz altmış iki. E ikiz kenardı. Burası x'e, burada x olacak mı? O zaman iki x artı yüz altmış iki eşittir yüz seksenden. At bunun tarafı on sekiz. iki x on sekizden x kaç derece gelecektir? dokuz derece. Aradığımız cevap C şıkkı. A B C D düzgün beşgen, A B K F bir kare, bizden x ile gösterilen açıyı istiyor. Şimdi arkadaşlar bir düzgün beşgen gördüğünüz zaman aklınıza ikiz kenarlar gelsin. Hocam nasıl ikiz kenarlar? Bakın şu köşegenleri çizdiğinizde, bakın şöyle iki tanesini çizeyim. Oluşan üçgenlerin hepsi ikiz kenardır. Düzgün beşgenin böyle bir güzelliği var. Şimdi önce bir şunu bir hatırlayalım. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz derece, doğru mu? O zaman bakın şurası da kaç derece gelecek? yüz sekiz derece. E dikkat edin, bu vatandaş buna eşit ikizkenar. yüz seksenden yüz sekizi çıkartın. yetmiş iki, ikiye bölün. Şuralar kaç kaç gelecek? otuz altı, otuz altı. Aynı şekilde bakın bu da bir ikizkenar değil mi? E dolayısıyla buralar da otuz altı, otuz altı. Bakın ne oldu? Bir tane ikizkenar çıktı. Şimdi burası otuz altı. Tamamı yüz sekizdi şuranın. otuz altısı buradaysa buraya yetmiş iki kaldı mı? E yetmiş iki, otuz altı, yüz sekiz. yüz seksenden çıkar, burada yetmiş iki. Bakın bir ikizkenar daha geldi mi? Aynı şekilde bakın buralarda yetmiş iki, yetmiş iki. Bir ikizkenar da buradan geldi mi?
Dolayısıyla bir düzgün beşgen gördüğünüzde aklınıza ne gelsin? Burada ikizkenarlar var. O gelsin. Pekala, o zaman sorumuza bakıyorum. Bakın D B köşegeni çizmiş mi? Çizmiş. Burası kaç derece? yüz sekiz. Ben neyi biliyorum? D C ile B C birbirine eşit mi? Ha, o zaman buradan bir tane ikizkenar geldi. yüz seksenden yüz sekizi çıkar yetmiş iki. Buralara kaç kaç yazmıştık? otuz altı, otuz altı. Peki devam edelim. Köşe kaç derece? yüz sekiz. otuz altısı buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? yetmiş iki. Peki A B K F ne? Bir kare. E ben biliyorum ki karenin kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani şu A B ile B K birbirine eşit. E şu arada doksan. Ha, ikizkenar dik üçgen. Demek ki buralarda kırk beş kırk beş geldi mi? Şimdi dikkat. yetmiş iki kırk beş x toplarsam kaç edecek? yüz seksen. Oradan da x'i rahatlıkla ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Kaç geliyor? yüz on yedi. yüz seksenden çıkartın altmış üç. Aradığımız cevap B şıkkı. A B C D E düzgün beşgen, eşkenar üçgenleri söylemiş. Bizden x ile gösterilen açının ölçüsünü istiyor. Şimdi bir kere şu eşkenar üçgenlerimizin hemen köşelerini altmışları bir yazalım mı? Peki şu vatandaş da eşkenar. O zaman şuralarda altmışar derece. Hemen onları da ne yapalım arkadaşlar? Yazalım. Şimdi benden ne istiyordu? X ile gösterilen açı istiyor. E şimdi ben şuranın otuz altı derece olduğunu artık biliyorum değil mi? Neden? Bir düzgün beşgende köşegeni çizdiğimizde ikizkenar oluyor. A E, E D'ye eşit. E burası yüz sekiz. yüz seksenden yüz sekizi çıkar yetmiş iki. ikiye bölersek buralar kaç kaç geliyor? otuz altı, otuz altı. Peki otuz altı, altmış daha doksan altı. E yüz sekizden çıkartın. Şurası yüz sekiz ya, doksan altıyı çıkartırsak demek ki bu minik yere kaç kaldı? on iki derece. Peki devam edelim. Şurası yüz sekiz değil mi? altmışı buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? kırk sekiz kaldı mı? Şimdi dikkat edin. kırk sekiz ile on ikinin toplamı üçüncü açının dışı. Yani bana x verecek mi? Dolayısıyla x de kaç gelecektir? altmış derece gelecektir. Hocam böyle değil de şöyle çizsek olur mu? Bakın bir de şöyle göstereyim. İkinci bir yol olarak. Bir düzgün beşgen arkadaşlar. Şöyle köşegeni çizdikten sonra bununla bir eşkenar üçgen oluşturursanız arkadaşlar şuralarda altmışar derece gelir. Neden? Çünkü bir düzgün beşgende bu köşegenle karşıdaki kenar birbirine paraleldir. E eşkenar üçgenle buralar altmış altmış ise paralellikten altmışları yukarıya taşıyabilirsiniz. Demek ki zaten şu da altmış ya, bakın şuraya yazmıştık. Ha, bu vatandaşta ne oluyor? Bir eşkenar üçgen. Yani gelip şuralar altmışları yazdıktan sonra ters açı burada altmış, altmış, altmış. X gene kaç gelecektir? altmış gelecektir. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gelirse. Evet, ne dedik? Cevabımız C şıkkı.
Düzgün sekizgen, eşkenar üçgen bizden x ile gösterilen açının ölçüsünü istiyor. Önce ne yapalım? Şu düzgün sekizgenin bir iç açısını bulalım mı? Nasıl buluyorduk? Hatır yapalım, hatırlatalım. Ne diyorduk? Bütün düzgün çokgenlerin arkadaşlar iç açısını bulurken şu yolu uygulayın. Önce dış açıyı bulun. Sonra ne yaparsınız? İç açıyı bulursunuz. Peki dış açıyı nasıl biliyorum? Bir düzgün çokgenimiz kaç kenarlı olursa olsun üç, beş, on, yüz, bin hiç fark etmez. Daima dış açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. Peki en kenarlı bir düzgün çokgenin kaç tane dış açısı vardır? N tane. O zaman üç yüz altmış dereceyi n'e bölersek bir dış açıyı bulursunuz. E dış açıyı bulduktan sonra da ne yaparsınız arkadaşlar? İç açıya geçersiniz zaten. Bu bir düzgün sekizgen. N yerine sekiz yazıyorum. üç yüz altmış bölü sekizden bir dış açımız kaç derece? kırk beş derece. Dolayısıyla bir iç açımız da yüz seksen eksi kırk beşten yüz otuz beş derece gelecektir. Bu cepte duruyor. Dursun bakalım. Şimdi şu eşkenar üçgenmiş. Hemen şu köşelere gelip altmışları yazalım. Şimdi dikkat edin, şurası yüz otuz beş ya. O zaman burası kaç gelecek arkadaşlar? kırk beş derece. E şurası, burası yüz otuz beş derece iç açı. E dikkat edin, burası x. Onu da ters açıdan şuraya taşırsam bu da x olur mu? Şimdi bir bumerang oldu. Hatırlıyor musunuz? Neydi bumerang dediğimiz şey? Şu vatandaştı. Neydi özelliği? Şunun, bunun ve onun üçünün toplamı bana şu ortadaki açıyı veriyordu. Şimdi bakın burada da var bumerangımız. Nerede? İşte şurada. Niğde, Muğla, Bursa, Cezayir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, ne diyeceğim? X artı altmış artı kırk beş eşittir aradaki açı. Yani şurası yüz otuz beş derece. Kaç geliyor? yüz beş at bu tarafa. X eşittir otuz derece. Aradığımız cevap B şıkkı. A B C D E nokta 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 bir düzgün çokgenin ardışık köşeleriymiş. kırk dereceyi vermiş bize. Buna göre çokgenin görünmeyen kaç kenarı vardır diye sorulmuş bize. Şimdi soruyu çözmeden önce size bir hatır yapmam lazım. Neyi hatırlatacağız arkadaşlar? Bir düzgün çokgen kaç kenarlı olursa olsun. Mesela ben şu an altı kenarla konuşayım. Etrafına mutlaka çember çizebiliyordunuz. İster altı kenarlı olsun, burada benim çizdiğim gibi. İster on kenarlı olsun, ister yüz, isterse bin kenarlı olsun. Hiç fark etmez. Bütün düzgün çokgenlerin etrafını bir tane çember çizebiliyordunuz. Dolayısıyla arkadaşlar çemberde açı özelliklerini kullanarak çokgende açıyı da ne yapabiliyorduk? Çözebiliyorduk. Peki nasıl özellikleri vardı mesela çemberde açının benim işime yarayan? Bakın şurası tam merkeziniz olmak üzere Buraya alfa dersek şu karşıdaki yayda ne oluyordu arkadaşlar? Alfa, yani merkez açı gördüğü yaya eşitti. Bir de çevre açı vardı. O da neydi? Şöyle üzerinde bir açı olursa burası alfa ise karşı yay ne oluyordu arkadaşlar? iki alfa oluyor idi. Şimdi burada da ne yapacağım ben bu soruda? Şu özelliği kullanacağım. Bakın bunun etrafında bir çember olduğunu farz edin. Şöyle bir çemberin dolandığını farz edin. Dolayısıyla bura kırk derece ise şu karşıdaki yay kaç derece olacak? Çevre açı özelliğinden seksen derece. Şimdi dikkat edin, iki tane kenar var ve burası seksen derece. E, kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için yayları da eşit bölecekti. Dolayısıyla her bir kenar seksen bölü ikiden kaç derecelik yay görecek? kırk derecelik yay görecek. Ha, o zaman ben artık bunu şöyle düşünebilirim. Her kenar kaç derece arkadaşlar? kırk derece. Peki bu kenarlardan kaç tane var bulabilir miyim? E tabii ki bu kırklar, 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 kırklar bir araya gelerek yuvarlağı yani çemberi tamamlayacaklar mı? Yani üç yüz altmış dereceyi tamamlayacaklar. O zaman bana kaç tane kırk lazım? dokuz tane. Ha, demek ki şekilde eğer ben bunu tamamlasam dokuz tane kırk, yani dokuz tane kenar olacak. Peki kaç tanesi gözüküyor? bir, iki, üç, dört. Ha, dört tanesi gözüküyor. Demek ki beş tane de görünmeyeni var. Aradığımız cevap B şıkkı. Düzgün beşgenimiz var. Diklikleri söylemiş bize. Bizden B, F, C, X açısının ölçüsünü istiyor. Şimdi arkadaşlar bir hatır yapalım. Düzgün tekgen ve düzgün çiftgenlerde bir kural vardı. Onu hatırlatayım. Şimdi düzgün tekgen ne demek? İşte beşgen, yedigen, dokuzgen, on birgen gibi. Düzgün çiftgen de ne demek? Tahmin ediyorsunuz artık. Altıgen, sekizgen, ongen, on ikigen gibi. Şimdi düzgün tekgenlerde yani bunu bir beşgen üzerinden göstereyim ben size. Bir köşeden karşı kenara dik gelirseniz bu dik karşı kenarı ortalar ve burası da aynı zamanda açı ortay olur. Bu şekil yedigen olsaydı gene aynı şey geçerli. Dokuzgen, on birgen, on üçgen de olsa yine aynı özellik geçerliydi. Bir köşe hiç fark etmez hangi köşe olursa olsun. Tam karşısındaki kenara dik inerseniz o dik hem kenar ortay hem de açı ortay olacaktı. Peki düzgün çiftgenlerde ne oluyor? Onu da arkadaşlar altıgen üzerinde gösterelim. Bir düzgün çiftgende ise arkadaşlar bir köşeden tam karşısına giderseniz diğer köşeye varırsınız. Ve o da yine ne olur arkadaşlar? Düzgün tekgende olduğu gibi açı ortay olacaktır. Ha, demek ki düzgün tekgenlerde bir köşeden karşıya düz giderseniz kenarı ortalıyorsunuz. Çiftgenlerde ise arkadaşlar bir köşeden karşıya düz giderseniz diğer köşeye varıyorsunuz. Her ikisinde de bu çizdiğiniz ne oluyor?
Açı ortay oluyor. Şimdi dikkat edin, A B C D düzgün beşgeninde bir köşeden karşıya düz gelmiş, yani dik gelmiş. Dolayısıyla kenar ortay ve burası da ne olacak? Açı ortay. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz. Dolayısıyla buralar elli dört elli dört oldu mu? Peki x'i bulduk galiba, değil mi? Gördünüz mü? Bakın şurayı takip edin. Bursa, Fatsa, Ceyhan bir dik üçgen değil mi? Bura doksan, bura elli dört. O zaman x'e ne kalacak? otuz altı. Aradığımız cevap D şıkkı. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen derece bölü n formülü yardımıyla hesaplanır diye yazılmış. Ö S Y M de bu formülü veriyor ama ben bu formülü pek sevmiyorum. Ne yapıyorum ben? üç yüz altmış derece bölü n formülünü kullanıyorum. Yalnız bu bana neyi veriyordu? Dış açıyı, doğru mu? Ha, dış açıyı bulduktan sonra zaten yüz seksenden çıkardıktan sonra iç açıyı geçebiliyorduk. Yani şu formülü kullanmaktansa bu formül benim daha hoşuma gidiyor. Tabii siz hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama tavsiyem bunu kullanın. Şimdi bir düzgün dokuzgenin o zaman üç yüz altmış bölü dokuz kırk, dış açı yüz seksen eksi kırktan yüz kırk bir iç açı. Unutmamak için şuraya yazalım. Bir iç açısı yüz kırk derece. Tamam. Şekildeki gibi A B kenarı ortak olan düzgün beşgen yerleştiriliyor. Ha, onun da bir iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz derece. Artık on ikini bilin arkadaşlar. Sık sık sorduğu için her defasında hesaplamanın bir anlamı yok. Ne diyor sonra? C N doğrusu beşgeni R noktasında kestiğine göre orada oluşan o minik açı var ya, M R N, benden onu istiyor. Şimdi dikkat edin. Düzgün beşgenle düzgün dokuzgenin kenarları ortak. Bu ne anlama geliyor? Demek ki şu N B ile B C birbirine eşit. Yani burada bir ikizkenar var. O anlama geliyor. Şurası kaç derece? yüz sekiz. Peki tamamı kaç dereceydi? yüz kırk. yüz sekiz buradaysa buraya ne kaldı? otuz iki. yüz seksenden otuz ikiyi çıkartın. yüz kırk sekiz. ikiye bölün yetmiş dört, yetmiş dört. Demek ki buralar kaçar derece? yetmiş dörder derece. Peki devam edelim. Burası yetmiş dört derece ise şuraya ne kaldı arkadaşlar arkasına? yüz altı derece, doğru mu? Ne olması için? yüz seksen olması için. Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Orası yüz altı derece ise şu arkadaki minik yere ne kaldı? iki derece. Çünkü düzgün beşgenin iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz. E yüz altı buradaysa buraya ne kaldı? iki derece. Peki şu N M R üçgeni diyor ya, bakın şöyle çizeyim daha rahat görün. Şurayı kaç derece buldum? iki derece. Peki M açısı, dikkat edin, düzgün beşgenin bir köşegeni, o da yüz sekiz derece değil mi? O zaman artık şu R açısını hesaplayabiliriz. yüz sekiz iki daha yüz on. yüz seksenden çıkartırsak yetmiş. Aradığımız cevap C şıkkı.
A B C D düzgün beşgeni şeklindeki kağıt A D boyunca makasla kesiliyor. Daha sonra oluşan A D E üçgeni yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi diğer parça ile birleştiriliyor. Buna göre D, D üssü E kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi ben neyi biliyorum arkadaşlar? Şu D A köşegeni çizilmiş. Sonra şekil parçalanmış. Yani şu D A ile o zaman parçalandığında diğer üçgen tarafında kalan D üssü A, yani şunlar birbirine eşit. Ha bakın burada ne oldu böylece? Bir ikizkenar üçgen geldi. Peki şuranın yüz sekiz derece olduğunu biliyorum. yüz seksenden yüz sekizi çıkartın. yetmiş iki. ikiye bölersek demek ki buralar kaçar derece? otuz altışar derece. O zaman buralarda ne kalır? yetmiş ikişer derece. Hadi bunları taşıyalım. Şimdi şurası ne? yetmiş iki, burası doğru mu? Peki şuralarda kaçar derece? otuz altışar derece. Peki buraya yüz sekiz, şey yetmiş iki. yüz seksenden yetmiş iki çıkar. yüz sekiz ikiye böl. İkizkenarda ya, buralarda elli dört elli dört gelecek mi? Ha, şimdi benden istenilen şu açıyı bulduk. elli dört, otuz altı, doksan. Aradığımız cevap C şıkkı. Şekildeki düzgün altıgende F E T üçgeni E T boyunca katlandığında F noktası F üssü noktasına gelmektedir. on beşi vermiş. Bizden X ile gösterilen açıyı istiyor. Ne yapıyorduk katlama sorularında? Soruyu katlanmış şekil üzerinden çözüyorduk ve şekli orijinal haline çeviriyorduk. Aynı kurallar yine burada da geçerli. Yani şeklimiz çokgen de olsa, dörtgen de olsa, çember de olsa arkadaşlar bu hareketler fix, değişmiyor. Hemen orijinal haline getirelim arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Bizim F köşesi burada katladık. Buraya geldim. Ne diyorduk? Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Yer değiştirir. Bu düzgün altıgen ne? Burası yüz yirmi derece ise katladığınızda buradan olacak arkadaşlar yüz yirmi derece. Burası on beş derece ise katladığınızda burada on beş derece. E F kaç birimse katladığınızda E F üssü de o kadar birim. Yani E F ile E F üssü birbirine eşit. E, düzgün altıgen ya, E F ile E D de birbirine eşit. Ha, dolayısıyla bakın E D, E F üssü ne geldi? İkizkenar. O zaman burası x derece ise buradan olacak arkadaşlar x derece. E şu köşe kaç derece arkadaşlar? Fatsa, Edirne, Denizli köşesi, yani şurası yüz yirmi derece. on beş, on beş, otuz buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? doksan. Ha, ikizkenar dik üçgen. iki x doksandan x kırk beş. Aradığımız cevap D şıkkı. Eş kare ve eşkenar üçgenler kullanılarak yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi A B C D E F düzgün çokgeni elde ediliyor. Buna göre bu çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi şekilde ne var? Kare ve eşkenar üçgenler. Yani şuralar doksan derece, Buralarda altmışar derece. Dolayısıyla bakın bir iç açısı kaç derece geldi? doksan, altmıştan yüz elli derece. Ha, o zaman bir iç açısı yüz elli derece olan düzgün çokgenin kenar sayısını soruyor bize, doğru değil mi? Bakın şu düzgün çokgenimiz şöyle devam ettirirsek bir iç açısı kaç derece? yüz elli derece. Ne diyorduk arkadaşlar? Bir düzgün çokgenin iç açısını bulurken siz dış açıdan faydalanın diyorduk, doğru mu? üç yüz altmış dereceyi kenar sayısına bölerseniz dış açıyı bulursunuz. Oradan da iç açıya geçersiniz diyorduk. O zaman aynı şeyi burada da uygulayacağım. Bir iç açısı kaç derece bulduk? yüz elli. Demek ki dış açısı otuz. O zaman üç yüz altmış dereceyi otuz dereceye bölersek, daha doğrusu n'e bölersek ne bulacağız? Cevabı otuz derece. E üç yüz altmışı kaça bölersek otuz buluruz? on ikiye, doğru mu? Ha, demek ki bu şekil ne olacak? Bir düzgün on ikigen. Yani on iki tane kenar olacak. Aradığımız cevap D şıkkı.